Can I take?
Geleceğim, geleceğim.
Can I be your superhero? Superhero.
Gol olur.
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Batuhan, Warwick Jungle videosu ile karşınızdayım. Karşımda Bel'Veth var.
Bot ne alemde? Top bitmiş. Mid işte. Bir de kasılabilir. Klasik Yasuo zaten. Hadi kanka be, bugün keseceğim ya. Double verseydim keşke.
Ah köpek. Geleyim mi lan? Atlar mısın sen onu?
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Parmağına ne oldu abi diye. Şuraya kapıya sıkıştı arkadaşlar.
Oğlum atlasana. Neyse. Rezalet. Misklik. Evet fark ettim kanka. Baba gidiyor. Hemen gidiyor baba. Base atmış o. İki tane base atan var. Kim bu kan kokusu ya? Aha. Aha. This my shit. Ya bu da karı gibi kaçıyor be. Olmaz ki böyle. Bot ölmüş. Topa gidiyorum ben.
Kanka tut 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 kıs kıs kıs. <laughs> Güzel. Götünü ısırdım onun. Benim jungle mı döndün sen? Benim jungle dönmüş. Benim kırmızıyı da aldım o zaman. Evet. Sen nesin? Bel'Veth. Kanka bunu niye almadın? Kanka ben ona gelene kadar akşam olur be. Aha. Ya kaçtı ki. Neyse jungle'ını döneyim senin. Irelia geldi. Acaba gelir misin? Yok, base atıyor orada. Keşke gitseydim ya. Kuşlar. Oha, bunu da mı aldın lan? Yasuo. Bir kere ısırayım götünü, gel.
Ay hoştu lan.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Merhabalar.
Aa, öldüm öldüm. Çok slow atıyor ya. 6 stack yapmış üstünde. Gel kanka. Ben base atmadım daha ama sen 6 levelsin ya. <laughs> Sana kimse gelmiyor değil mi?
Yazık lan çocuğa, köpek gibi ağladı. Hadi be. Kanka sen ölürsün ki. Oğlum 2K bot var üstünde ya. Base atayım sal. Oğlum sal sal. 3K bot var üstünde.
Bunun da 3300. Yasuo geliyorum Yasuo. Gelemiyorum Yasuo.
Estağfurullah, ben haddimi bilirim.
Ah! Bota gidiyorum.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Tut onu, tut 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 tut. Mana kalmadı, Allah belasını versin ya. Dur, buraya alayım. Karma niye gelmiyor?
Sen yine geldin mi?
Gel buraya. Kanka şu an kim gelirse keserim.
Ya.
Ama oha ya! Oha!
Hav hav. Gidiyorum bir de.
Biriyi öptün, gözü bana mı diktin?
Bota gidiyorum. <laughs> Senin gibi kurtun.
O kurt geri gelecek. Ya benim ultiler böyle kanka, <laughs> yapacak bir şey yok. Ben bir video ulti atamıyorum.
Benim de lazım ya. Adamı biraz daha atlattık en azından. Ya base atmam lazım. Geldik ya. Can kaç oldu? 1200. Bir de ya. Sal şunu toprağa bir. Bota gidiyorum.
Ya tut şunu be valla. İyi be.
Can I take?
Geleceğim geleceğim.
Can I be your superhero? Superhero.
Gol olur.
<laughs> Ölme kanka. Neyse daha ping atamıyorum yoksa. Ama dedim sana. Alameti de alayım da oyunu bitireyim ya. Senin kırmızın var mı ya? Oo kanka hoş geldin. Neyse senin ne güzel hadi. 2100. Abi kaynana da ne yaptın? Bize de ne yaptın? <laughs> Bize. Burada bir şey daha var. Aha benim Blue'um mu?
Burası sıcak. Çok sıcak abi.
Sıcak değil o.
Yapmayın etmeyin.
Hayır, o Yusuf Yusufluğun yarattığı sıcaklık.
Ho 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 ho. <laughs> Ben Yasuo'ya gidiyorum. <laughs> Bir bana bak ya. <laughs> Topa hiç gitmedim. Biraz topa gideyim. Hanginize gitti? Birinize gitti. Ya buraya gel. İt. Aa, topa gittim lan. Nasıl gitmedim? Şeyi kestim ya. Yasuo sana geliyor. Yasuo map'e bakmıyor. Yasuo'nun map takibi 0. Asaki. Azıcık canı indirse lan koşamıyorum. Aha. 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 Götünü <laughs> ısırdım. Çocuğu. Aha. Sağdan soldan Twitch çıkabilir. O yüzden gel gel sana biraz kinliyim kanka ben. Alamete gidiyorum. Aa, alamet değil ki o. Bir şey. 2400. <laughs> Nasıl çatıyor mu? Kanka sen öldün ya. Ölmediysen helal. Ah gel buraya. Abin de yok. Ah be, atlasaydın ya bana onu. Kanka hala kaçmıyorsun.
<laughs> Çok zevkli olmuş ya. <laughs> Ay acıdı. Ay bana bir şey oluyor.
Of erkek ya.
Kule var kanka orada. Kanka gördüm seni, ben söyleyeyim. Gel buraya gel. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. <laughs> 9 lira. Geliyorum. Senin kırmızın yokmuş ya. Şu kuleyi alsana kanka. Lazım. Ne lazım? Geliyorum. <laughs> Gelmişken bol bol alalım abi. Kanka ama benim şeyim yok ya. Aha. Gel buraya gel. Kanka kimden kaçıyorsun? Götünü ısırın bak adamın. Aa, Bel'Veth ölmemiş miydi? Aa, <laughs> kanka nereye kaçıyor? Gel buraya.
Abi kaynanadan ne yaptın? Bize de ne yaptın? Geldim geldim. Geldim. Lan Haseki. Ya be sana kısmetmiş. Atla. Totemine soktuğum. İzliyorlar. İzleyecekler tabi. <laughs> Ben de bak. Yasuo. Kime gitti? Oha ne zaman gittin lan oraya? <laughs> Kanka seni jungle'da mangle'da bir yerde yakalamayayım ben ya. Blue yok. Geldim kanka geldim. Sen gel. Sen gel sen gel. Sana çok tilt oldum o yüzden attım. <laughs> Canı fullledim lan. Kaç? 2000, 3300. Tamam bitirebilirsiniz kanka. Aa, kule bende miymiş? Kuleye sığabiliyor mu?
Yok amma.
Ben gidiyorum kanka ya. Aa burada bir şey var.
Isır oğlum. Tut oğlum. Tut oğlum Nexus'u. <laughs>
Can I be your superhero?
Ananı sikeyim her taraf kahve oldu.
Superhero. Superhero.